Yes sir. Bugün kız istemeye gidiyoruz biliyorsunuz, bizden sorulur. Bu delikanlıya bugün Sayın İrem Doğan'ı istemek için İzmit yollarındayız.
Hadi bakalım.
Peace out.
Hayırlı yolculuklar.
Bacanağım eşimin kız kardeşinin beyi Mehmet Bey. Onun eşi Nurcan Hanım. Bu da baldızım Gülcan.
Maşallah.
Ben tanıştırayım. Büyük oğlum Roberto.
Memnun oldum.
2 numara kızım Maria Cristina. 3 numara işte gönlünü kaptıran. <laughs> 4 numara oğlum Rafael'e, eşi Anna Maria.
Merhabalar.
Onlar da 1,5 yıllık, 2 yıllık evli bebekleri var.
Ne kadar güzel.
Yeni. 6 aylık oldu.
Cevap da verdi.
5 numaralı kızım Gabriella. Sırayla numarayı söylüyoruz ki.
Evet.
6 numara Daniela ve 7 numarada Elia. Son numara pilotaj okudu. 1. sınıfı bitirdi.
Çok güzel.
4 sene sonra pilot olacak.
Ne kadar güzel.
İnsanı yaratırken, Adem'i yaratırken yalnız olmamasını çok arzuladı ve yanına bir eş Havva'yı verdi. Biz de onlardan gelen nesiller, torunlarız. Sizin gibi, bizim gibi, onlar gibi biz de Tanrı'nın hayatımız için tasarladığı eşlere kavuştuk. Biz de bu akşam buraya dünyanın söylediği ama Tanrı'nın da kutsadığı hayırlı bir iş için geldik. Çocuklar birbirlerini tanımışlar, sevmişler. Bizim arzumuz bu sevgi doruğa erişsin. Bu sevgi ürün versin, meyvelerini versin. Bize de anne babaları olarak, bilmiyorum eğer siz de uygun görürseniz, her anne babanın hayali olduğu gibi çocukların mutluluğunu görmek. İnsan yalnızken de mutludur muhakkak ama sevdiği, sevebileceği, ömrünü bir yastıkta sürdürebileceği, her şeyden beraber tad alacağı, mutlu olacağı bir eş seçtiği zaman biz anne babalara da onun mutluluklarını pekiştirmek kalıyor, yardım etmek kalıyor, sevgilerine katkı sağlamak kalıyor.
İşte bu sebeple Allah'ın tasarladığı o muhteşem plan doğrultusunda sevginin büyümesi için bizim de çok az gördüğümüz ama duygularını yakından tanıdığımız İrem kızımızı eğer lütfederseniz, uygun görürseniz bu akşam oğlumuz Michele'ye istemeye geldik.
Hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben uzun yıllar protokollerde çalıştım. Yani Suriye'de bizim başkonsolosluğumuzda görev yaptım 3 sene kadar.
Oh, meslektaşız konsolosluk.
Yani uzun yıllar emniyette görev yaptım, oradan emekliyim ben. Bu kadar heyecanlanacağımı düşünmemiştim.
Sakın ağlama. Sakın. Sakın.
Ağlarsa ben de ağlarım. Hep beraber ağlarız. Mutluluk gözyaşları bunlar. Ben de çok duygulanırım.
Yalnız sizin gelişinizle inanın o heyecanım yatıştı. Sıcaklığınızla. Bir de hayırlı olsun yemekten başka bir şey düşmez. Hayırlısı olsun inşallah.
Evet.
Bir fotoğraf.
Hangisi? Hangisi tuzlu olan? Tuzlu.
Ben anlamam.
Tamam, kesmeyin.
Ellerine sağlık.
Ya çok kahve içeceğiz elinden.
Evimize hoş geldiniz. Bugün Michele damadın kahvesini yapacağım. Acaba nasıl olacak? Başlıyorum. Şöyle. Hadi biraz daha köpüklü olsun diye kahve atıyorum. Attım. Hadi bakalım. Billur tuz. Tuz kullanayım diyorum. Klasik. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kaya tuzu da olur.
Kaya tuzu diyorlar. Oradan kaya tuzu diyorlar. Kaya tuzunu zaten bilirsiniz. Neyse ben koyayım ya. Boş ver. Tuz koyayım ben. İzle.
Çok da koyma.
Devam ediyorum. Şey. Şöyle yapayım mı? Bir de fotoğrafımı da çektiniz mi böyle?
Çekmedik de Çıkar.
Neyse biraz az geldi.
Keseriz.
Michele çok iyi olacak izle.
Yeter yeter.
Merve yeter dedi.
Hayır hayır devam.
Devam dedi.
Boğazı yanacak.
Arttırıyorum.
Zaten içemeyecek.
Tamam ya oldu.
92-93'te mi faizler o kadar yüksekti?
Yüksekti yüksek.
Ya o dönem faiz diye vermiyordu, vade farkı diye veriyordu.
Videoyu açamadım.
Hepiniz Michele'nin yüzüne fokuslanın bence.
Ya yanıma otur, kaçma.
Geç yanına geç. Kalbinize geçirse çocuğu.
Yüzümü karşıdan mı izlemek istiyorsun?
Merve benim pankartı verirsin.
Ha, pankart.
Şeyden bir pankart var odamda.
Na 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 na.
Çok güzel kokuyor. Güzel.
Ne
Ha, öyle de poz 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 poz.
Hadi kızım.
O kahve içilecek.
İrem çok güzel. En sevdiğim.
En sevdiğin tuz mu?
Öyle gideyim.
Biraz böyle kızardı.
Biraz sıcak. Ya o kadar.
Kıpkırmızı oldu kızar.
Mesela ne diyordum? Yaz oğlum evlilik tuz.
O kahve içilecek.
Acele etme, yavaş yavaş.
İstersen ceketini çıkarırım sana.
Bence nezaket gereği biraz da İrem'e ikram et.
Gabriel.
O bana ikram etti daha önce.
Olay suda biliyor musunuz?
Nasıl yani?
Evet.
Eyvah sistem var.
Dik dik kafaya dik direkt.
Şey mi bu?
Lokum da koy.
Himalaya.
Ay çok tatlısınız ikiniz de.
Beyefendi anlattı, tohumu anlattı. Tohum tarlaya ekildi, büyüdü, koskoca filiz oldu. Ve bu filiz yepyeni bir yuva kurmak için evden uçuyor. Bu tohum da büyüdü, koskoca bir fidan oldu. O da diyor ki biz de artık yeni tohumlar ekeceğiz. Yeni yuvalar, yeni fidanlar yetiştireceğiz. Baba yürekleri biraz yufka gözükmese de aslında içinde yufkadır. İkimiz de demin duygulandık Ahmet Bey'le. Yuvadan uçan iki kuş ama yeni bir yuva kuracağınız için çok mutluyuz. Bu yuva ömrünüzün sonuna kadar sürecek bir yuva olmalı. Kaç yıldır evlisiniz Ahmet Bey?
27.
27.
Oldu.
Biz 45 de öncesi var, 45-46 yıl. Siz 60 yıl en az. 60 yıl beraberliğe söz veriyor musunuz? Yoksa takmayacağız. Tabii söz vermeniz lazım. Doğru değil mi?
Bir ömür boyu olsun.
Bir ömür boyu en az. <laughs> Peki bu yüzükle kızım.
Elinize katılıyorum. Allah mesut bahtiyar etsin. Bir yastıkta kocayın. Hep mutlu olun.
Kızıma iyi bak.
Evet. Birbirinize iyi bakın.
Yapabilirsin ufak.
O zaman İrem mahveder.
Bir ömür sonu mutlu etsin.
Amin. Göz ucuyla bize de bakın.
Tuzlu kahveden sonra.
Ya.